Yapay zeka ve otomasyonun ilerlemesiyle birçok sektör büyük değişimler yaşayacak. iki bin otuz yılına kadar aşağıdaki işlerin büyük ölçüde yapay zeka tarafından yapılması bekleniyor. Otomatikleşecek meslekler bir ya müşteri hizmetleri ve çağrı merkezleri, chatbotlar ve yapay zeka destekli müşteri hizmetleri sistemleri yaygınlaşacak. Kasiyerler ve market çalışanları, Amazon Go tarzı kasiyersiz mağazalar yaygınlaşacak. Şoförler ve kuryeler, otonom araçlar ve drone teslimat sistemleri artacak. Muhasebe ve finans analizi, muhasebe yazılımları ve yapay zeka destekli finans danışmanları kullanılacak. Basit hukuki hizmetler, sözleşme analizi, dava süreçleri gibi işlemler A I tarafından yapılabilecek. İçerik üretimi, temel seviyede, haber makaleleri, reklam metinleri gibi içerikler yapay zeka ile yazılabilecek. Medya ve grafik tasarım, temel seviyede, yapay zeka destekli tasarım araçları, DALL-E, Midjourney gibi tasarımcıların yerine geçebilir. İşsizlik oranı ne olacak? Tahminler değişken olsa da iki bin otuza kadar dünya genelinde üç yüz ila sekiz yüz milyon insanın işi otomasyon nedeniyle risk altında olabilir. Bu, bazı ülkelerde işsizlik oranının yüzde yirminin üzerine çıkmasına neden olabilir. Ancak bu süreçte yeni işler de ortaya çıkacak. iki bin otuzdan sonra sadece insanların yapabileceği işler. Bazı meslekler, yapay zekanın tamamen ele geçiremeyeceği alanlar olacak. Bunlar genellikle yaratıcılık, empati, insan ilişkileri ve kompleks problem çözme gerektiren işlerdir. Yaratıcılık ve sanat alanları. Yazarlar, senaristler, şairler, yapay zeka metin üretebilir ama duygusal ve sanatsal derinlik eksik olabilir. Müzisyenler ve besteciler, A I müzik üretebilir ama insan dokunuşu ve duygusal bağ kurma eksik kalabilir. Sanatçılar ve heykeltıraşlar. Yapay zeka görseller üretebilir ama özgün bir sanat eseri yaratma süreci insan odaklı kalabilir. Tiyatro ve sinema oyuncuları, A I karakter yaratabilir ama gerçek bir oyuncunun duygusal performansını kopyalamakta zorlanır. Sosyal ve duygusal beceri gerektiren meslekler. Psikologlar ve terapistler, insanların duygularını anlamak ve onlara rehberlik etmek A I için çok zor. Öğretmenler ve eğitmenler, A I eğitim verebilir ama insan öğretmenlerin motivasyon ve rehberlik yetenekleri daha değerli kalacaktır. Sağlık çalışanları ve hemşireler, yapay zeka tıbbi teşhis koyabilir ama empati ve insani bakım hala önemli olacak. Sosyal hizmet çalışanları, insanlarla birebir ilgilenmek ve onların duygusal ihtiyaçlarını anlamak A I için zor. Yüksek düzeyde analitik ve problem çözme gerektiren meslekler.
Bilim insanları ve araştırmacılar, A I analiz yapabilir ama yeni teoriler ve keşifler için insan yaratıcılığına ihtiyaç var. Girişimciler ve yenilikçiler, iş fikirleri üretmek, pazar boşluklarını görmek ve risk almak insan zekasına özgü. Avukatlar ve hakimler, A I hukuki analiz yapabilir ama etik ve vicdani kararlar vermek insanlara özgüdür. Mühendisler ve teknik uzmanlar, A I tasarım yapabilir ama yaratıcı mühendislik çözümleri üretmek insanlara özgü kalacak. iki bin otuza kadar yapay zeka rutin işleri büyük ölçüde devralacak ve milyonlarca insan işsiz kalabilir. Ancak insanlar yaratıcılık, empati, liderlik ve kompleks problem çözme gerektiren alanlarda değerli kalmaya devam edecek. Yeni meslekler ve sektörler doğacak. Ancak uyum sağlamak için insanların kendilerini geliştirmesi ve yeni beceriler öğrenmesi gerekecek. Özellikle yapay zeka ile çalışmayı öğrenenler gelecekte avantajlı olacak.